Cinler hazine bulabilir mi?
Cinler hazine bulabilir mi? El cevap, cinler direkt hazine bulduramaz. Çünkü yeraltı dünyasını ve arkeolojiyi ilgilendiren bilim dalı ile, yani arkeoloji bilimiyle gene metafizik boyuttaki canlıların kendi bilimlerinin bir araya gelmesiyle bir de görüntüyü iyi yakalamak lazım. Şimdi mesela çocuklara gösteriyorlar, filan yerde hazine var mı? Gidiyor hoca diyor ki işte burada var mı? Çocuk da görüyor, evet var var diyor orada diyor. Bir şeyler görüyor hakikaten. Yani bir define, bir hazine, işte bir şey yer altında görüyor. Ve defineciler de burada gidip kazı yaparlar. Sonra bir şeylerine çıkmaz yani bir türlü karşına bir şey çıkmıyor. Bu defa hocaya diyorlar ki ya bak bir şey çıkmadı. Hoca da bu defa kıvırıyor, yalan söylüyor. Diyor ki yok yok diyor, cinler onu kaydırdı diyor, oradan diyor, götürdü diyor. Kaydırdı diyor, başka yere gitti diyor. Bunların hakikati yok. Ya cinniler direkt o hocayı da kandırmaktadırlar, çocuğa da yanlış bilgiler aksettirmektedirler veyahut da o boyuttan bizim boyuta geçerken görüntülere parazitler karışmaktadır. Parazitleri devreye sokmaması lazım. Parazitler devreye girdiği zaman işte yalancı duruma düşersiniz. Kaydırdı götürdü dersiniz. Ondan sonra olmayacak yerde bazı şeyler varmış gibi ifadeler ortaya çıkar. Doğru değildir.